Bu sefer duyurumu başa alıyorum. Yeni Sinema kanalına abonelik ve beğenilerinizle katkıda bulunmanız dileğiyle. İyi seyirler diyerekten biraz daha politize bir incelemeyle devam edeyim. Liberallerin, sermaye sevici tüm sağın, özgürlükçü solun, Avrupa birlikçilerin, küreselcilerin Sovyet düşmanlığını pekiştirmek için can simidi Stalin'dir. Ne zaman öfke kusmak isteseler, ne zaman komünizmin kötü bir şey olduğuna dair hatırlatma görevini yerine getirmek isteseler, ilk durak Stalin olur. Sonra tüm Sovyetler Birliği'nin yıkıldığı süreye kadar söver sayar. Sosyalizmin bir alternatif olamayacağına dair en ufak düşünce kırıntısını dahi yok etmek isterler. Onlar için Marx ve Engels olabilir. Komünizm de olabilir ama kitapta kalmak kaydıyla. Gerçeğe dönüştürülmemesi şartıyla. İmtiyazlarına bir tehdit oluşturmadığı sürece. Ama Lenin olmaz. Stalin zaten hiç olmaz. Onlar ete kemiğe bürünmüş bir sistemi gerçek hayatta insanlığa sundular. Tarihi yeniden yazmak gereği olsaydı başlangıçta saydığım cenaha Marx, Engels, hadi Lenin'i de ekleyelim bu istence, Lenin'den sonrası olmayacak denilseydi onu da kayıtsız şartsız kabul ederlerdi. Bir kere gerçekleşecek, kısa süre içerisinde tekrar eskiye dönülecek. Bundan daha güzel bir tarih olamaz egemen sınıflar için. Usta ile Margarita da küçük burjuvanın derin Sovyet nefretini yeniden bizlere hatırlatma gereğini duyduğu bir ürün. Ve bu sefer arkasına Rus devletinin fonlamasını da alarak hem de Rusya içinden bir Amerikalıyla ve daha sonrasında onu tamamlayan İngiliz fonuyla. Bu nefretin sinemadaki icracısı yönetmenin geçmişine kısaca bakalım. Kontrolü dışındaki nedenlerle bir çocuk olarak SSCB'de ünlüydü. Ekim 1986'da 5 yaşındayken ve Houston'da büyürken biyokimyacı ve ateşli bir komünist olan babası FBI'nin ona zulmettiğine ikna oldu. Babası ailesini de yanına alarak idealist vizyonlarla Sovyetler Birliği'ne iltica etti. Evet, yanlış duymadınız. Amerikalı bir aile Sovyetler Birliği'ne iltica ediyor. Hükümet aileyi Moskova'da 4 odalı bir daireye yerleştirir ve babasına çalışması için bir laboratuvar verir. Michael Lockshin ise bir Sovyet okulu çocuğu olur. Los Angeles Times, Sovyetler Birliği'ndeki Amerikalı çocuğu şöyle romantize ediyor. Hava soğuk ve gri olduğunda, ki bu sık sık olurdu, Teksas güneşini hayal ederdi. Tam da o sıralarda SSCB ölüm sarmalına giriyor. Glasnost ve Perestroika dönemi. McDonald's Pushkin Meydanı'nda açılıyor. Michael Lockshin Sovyetler'deki yaşadığı zulmü şöyle anlatıyor. Çocukken okul arkadaşlarıyla birlikte Lenin'in mezarını ziyaret etmek zorunda kaldık. Çok acımasızmış Sovyetler Birliği öğretmenleri gerçekten. Ne büyük zulüm. Bu benim çocukken okulun düzenlediği Anıtkabir gezisine katılmak zorunda kaldık diye şikayet etmem gibi bir şey. Nereye götüreceklerdi Sovyet öğretmenleri?
Lincoln'un mezarına mı? Boşanmış olan babası şimdi Moskova'da yaşlanıyor. Lockshin ve diğer çocuklarından uzak. Görünüşe göre yeniden yapılandırılmamış bir komünist olarak. Rusça bir yayında ailesi hakkında şunları söylüyor babası. Barikatların diğer tarafına geçtiler. Sadece ben inançlarıma sadık kalıyorum. Usta ile Margarita'nın bundan önce yapılmış birkaç tane daha uyarlama filmi var. Her birinde anti-Sovyetik histeriyle çekilmiş. 1994 yapımı Usta ile Margarita ise bu histerinin doruğuna çıkmış. Romanla alakasız bir sahne. Woland'ın balosunda Hitler, Stalin ve hatta Napolyon ortaya çıkıyor. Napolyon, Stalin. Moskova'ya kadar işgal etmiş, Napolyon'la Moskova'ya kadar ilerlemiş ordularıyla hükmeden faşist Hitler de yanlarında. Enteresan. Şimdi dönelim biz filmimize. 2023 yapımı Usta ile Margarita 30'lu yıllarda Moskova'da geçiyor. Şehir 1 Mayıs gününü kutlamaya hazırlanıyor. Şehrin sokaklarında inşaat çalışmaları gece gündüz durmuyor. Tüm şehir tarafından tanınan ünlü yazar Evgeni oyunun provası için tiyatroya acele eder. Girişte başkenti fethetmeye gelen genç bir aktris olan Hella tarafından karşılanır. Daha sonrasında oyunu Pilatus sahnelenirken oyun durdurulur. Edebiyat eleştirmeni Latunski'nin öfkeli bir makalesi oyunun kendisi hakkında ortaya çıkıyor ve Evgeni karakteri bir sonraki kongrede Yazarlar Birliği'nden ihraç ediliyor. 1 Mayıs gösterilerinde tanıştığı kadına aşık olur ve kadın onun yazmaya devam etmesini ister. Voland adında yazarın hayal ürünü karakter ortaya çıkar ve yazarla kalpten kalbe konuşmalar yapar. İyi ve kötü, yaratıcı süreç, kadınlar ve tabii ki edebiyat hakkında konuşmaya başlarlar. Voland bir şeytandır. Yazarın intikamını almaya başlar. Usta ile Margarita'nın anlatımı oldukça karışık. Üç farklı zamanda geçiyor. Birinci olarak Margarita ile yazarın aşkı konu ediniyor. Bu süreçte ikinci ve üçüncü zamanda ise yazarın oyunu Pilatus ve yazdığı romandaki geçen evrelerde ilerler. En ilginç eylemler de burada gerçekleşir. Kedi Behemoth konuşmaya başlar. Masada oturur, vodka içer, bir oyuncunun sahnede boğazını keser. Voland karanlığın güçlerinin efendisi olarak ortaya çıkar. Fagot bir saray soytarısına dönüşür ve zaten tanıdık olan Hella sinsi bir vampire dönüşür. Yönetmen bu karışık süreçleri Christopher Nolan sinemasındaki gibi hızlı geçişler ile tempo yapmaya çalışıyor. Zaman zaman da bu tempo düşüyor. Sürekli yukarı çıkan bir ivmeyle ilerlemesi söz konusu değil. Filmin sorunu teknik değil, baştan sona düşmanca bir tavır içerisinde tutum sergilemesi Sovyetlere. Yazarın Pilatus oyunu iptal edilmesinin ardından müzikal bir oyun sahnelenir ve yazar da bu oyuna gider. Ve bir anda yazarın hayalindeki şeytan sahneyi basar. Bir küreyi seyircilerin üzerinde gezdirirken ateş eder ve küreden paralar saçılır etrafa. Seyirciler paralar için kavga edecek şekilde bu paraları toplarlar. Daha sonrasında bir makine gelir ve Paris modasından kadın elbiselerinin seyircilere verileceğini söyler. Bütün seyirciler sıraya girer ve hatta erkekler de kadın kıyafetlerini almak için izdiham oluşturur. Sovyet halkının batılı giyim kuşamlarına hemen tav olan ve para konusunda da açgözlü bir biçimde resmeder. Bu bir yazarın hayali olabilir. Yazar bunu düşlese de film onu eleştirmez bu konuda. Filmde yazarın her eylemi, her sözü takdir ve tasdik görmektedir. Gündüzleri sosyalizmin selameti için konuşmalar yapan, düşünen ve yaşayan Sovyet halkı geceleri ise başkadır. Amerikan cazını dinleyip eğlenen, sürekli sarhoş olan bir yaşantı sürer.
Yazar komünizm bu muydu der. Yazarını da akıl hastanesinde verdiği elektriklerle, ilaçlarla delirtir bu düzen. Şeytanın yeryüzüne inişi de bu komünistler yüzündendir. Rusların Tanrı'yı nasıl ortadan kaldırdığını görmek için yeryüzüne inmiştir şeytan. Ele aldığı dönemin üzerinden 90 sene geçtiği ve yeni Rusya'da bu dönem üzerine eleştirel bir filmin para etmeyeceğini düşünmüş olmalılar ki filmin yapımcıları Usta ve Margarita'nın aşkına daha fazla odaklanmışlar. Distopik bir Moskova'da yasak aşk yaşayan ve akıl hastanesinde sonlanan filmin benim için akılda kalır hiçbir tarafı kalmadı. Moskova'nın yok edildiği sahneden sonra bunun son Usta ve Margarita filmi olmayacağını, bu düzen devam ettikçe her 15-20 senede bir o Batılıların çok sevdiği sihirli kelimelerle totaliter rejim eleştirisini bizim gözümüze sokmaya devam edeceğini bilerek sinemadan ayrıldım.